Bitmedi iki tane pil. Bugün söyledim, yarın biter.
Oğlum. Üfle hadi üfle. Oynama artık ışıktan ama. Bak soba yanıyor burada oğlum bak. Bak ateş yanıyor bak. Mehmet Aslan.
Tamam kapatma artık. Kalsın, ışık, ışık açık kalsın Mehmet Aslan.
Bırak oğlum ışıklarda oynama hadi gel.
Bak şöyle şöminenin önünde şarkı söylemen lazım.
Gel. Gel baba. Gel baba. Baba gel baba. Gel bak orada çam ağacına bak gel. Oğlum.
Kapat hadi.
Mehmet Aslan.
Hadi gel üfle. Doğum günü pastasını üfle. Gel bunu üfle gel. Hadi gel birazcık daha.
Tamam ya. Çok
Cız oğlum cız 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 bak. Cız elin yanar elleme. <gasps> Cız.
Çıs.
Üfle. Üfle ateş ateş. Hala nerede hala nerede? Mustafa abi nerede? Kapatma ışığı ama bak hala kızacak. Dayı kızacakmış bak.
Dur artık.
Oğlum dayı kızacakmış.
Kalsın ama artık bozulur Mehmet Aslan.
Lamba patladı.
Hadi gel.
Yok, Aslan'ın
Hadi gel.
Karanlıkta kal.
giydiği kokular büyükler için olana var.
Hadi gel yeter. Yeter babacığım.
Bundan da çok alan vardı, ben hiç bakmadım. Ama
Ka- hadi kapat onu gel.
Evet falan kim yedi?
bu koku da büyüklere göre.
Oğlum ışıktan oynama.
Gerçekten oldu. Kartı bugün çıldırmıştır. Çok indirim varmış.
He. Şöyle şöyle olan değil mi?
Kıyafetler,
Mehmet Aslan.
Bak
Araba ev
şurası şöyle olan mı?
Hadi oğlum bırak onu.
bütün.
Bak Mustafa abi çağırıyor bak.
Mehmet Aslan, hadi gel saatime bak gel.
Mehmet Aslan. Aa bak saatine bak kırmızı.
Abi baktı az önce.
Ya Mustafa yüzüğüm kayboldu yok.
Bak. Saat kırmızı bak oğlum. Babacığım.
Ver abi.
nasıl?
Hadi gel.
Al baba, babaanne var yüzük al.
Ne zaman çıkardın?
Tost makinesini yanına koymuştum.
Orada.
Bulamadım, düştü mü ne oldu?
Gel gel gel.
Yere mi düştü?
Orada ya.
Bak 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 burada ne var?
Hadi üf.
Aa yılbaşı ağacı var bak. Yılbaşı ağacı var Mehmet Aslan'ın.
Ya çıkardım hep oraya koyuyorum ama çıkardığımda.
<laughs> Dur dur dur.
Tost makinesini oraya koyuyorum. Bunlar bir şey çekerken iterken mi düştü?
Hadi aç bir daha kapatma ışığı.
Şeye baksana Mustafa, robotun haznesine bak. Bu boşaltırken.
Mehmet Aslan.
Bak aklında bulunsun, çamaşır suyu boşaltmıyor.
Babacığım yeter hadi.
Boşalttığın zaman dikkat et, acaba belki.